Hanımlar beyler selam. Şu an Uludağ'dayız. Ama e, Nisan ayında Bodrum'dayız. Nerede? USAT Alarga'da. Orada buluşmak dileğiyle. Özkan Öztürk. Hepinizi Alarga'da görmeyi bekliyorum. Teşekkür ederim.
Çekimdesin.
Evet. yirmi bir yirmi üç Nisan tarihleri arasında Bodrum'da dostlarımıza, denize, USAT'a olan özlemimizi gidermek için Alarga'ya katılıyoruz ve hepinizi bekliyoruz.
Aa, ayağımı tırmalıyor lan bu.
Çek onu da.
Oğlum yapma. Sen de bir şeyler söyle Alarga için hadi. He Hürrem söyle.
İnsan miyav der lan bari. Ama insan değil.
Al o zaman. Al. En azından insanlar beni de görsünler.
Böyle mi?
Şey.
Bu halde mi?
Önemli değil, üstünü çek. Sadece üstünü çek. Altını çekme. Ben de Tolga'nla beraberim. İster mi? Tamam yeter. Ev abi. Kedim.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı, aman pardon, Alarga'da ben de varım.
Bu sene biz de Alarga'dayız. Hepinizle görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Tevfik. yirmi üç Nisan Alarga'da Bodrum'dayım. Eskiden hediye edilen şapkamla birlikte hoş sohbetler için hep birlikte Bodrum'dayız.
Evet sevgili eski arkadaşlarım, yirmi üç Nisan'da hep birlikte Alarga'da buluşmak dileğiyle. Sanırım bu sefer ben de orada olacağım. Öpüyorum sizleri. Bitti mi?
Merhabalar, ben Mertcan. Bu sene Alarga'da ben de varım. Hadi siz de gelin.
Selamlar tüm USAT'a. Ee, biraz alelacele bir video çekimi oluyor ve kendi kendime çekiyorum. Belki arka fonda görüyorsunuzdur. Çok yoğun bir çalışma içerisindeyim İzmir'de şu anda. Ee, ama e, toplulukta şu anda faal olan e, arkadaşlarımızla e, konuştuğumda benden bu videoyu çekmemi ve göndermemi istediler ve ben seve seve bu videoyu çek- çekeceğimi söyledim kendilerine. Çünkü e, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Nisan'da arkadaşlarımız Bodrum'da güzel bir etkinliğin devamını getiriyorlar. Alarga. Ve bu tarihlerde ben Alarga'da olacağım. Diliyorum ki zamanda beraber çalıştığımız ve bizden önce USAT'ı, USAT'ı yöneten ve bize bu bayrağı dev-, devreden tüm arkadaşları bugün de görme fırsatını yakalamış oluruz. Dediğim gibi ben orada olacağım ve bütün arkadaşlarımı orada görmekten mutluluk duyacağımı söylemek isterim. İzmir'den hepinize selamlar. Bodrum'da görüşmek üzere.
Merhaba, ben Tolga Başoğlu. iki bin on iki Alarga'da ben de varım. Görüşmek üzere.
Adın ne, nereden çıkıp da geldin? Her halinle inan kalbimi deldin.
Merhabalar, ben Yunus, eski USAT Başkanı ve Yürütme Kurulu üyesi. Bütün USAT üyelerimizi, mezunlarımızı yirmi üç Nisan'da eğlenmeye ve tekrar eski üyelerimiz, yeni üyelerimiz bir arada kaynaşmaya davet ediyorum. Ben de oradayım.
Merhaba, ben Ulaş.
Merhaba, ben Barış.
Merhabalar, ben Volkan.
Merhaba, ben Özgür.
Merhabalar, ben Aylin.
Merhabalar, ben Koray.
Merhaba, ben Barış. Bu sene Alarga'da Yürütme Kurulu olarak sürekli anılarını duyduğumuz siz değerli mezunlarımızı da görmek bizi çok mutlu edecek.
Devam et lan, devam et. Çek şunu.
Merhaba, ben Barış.
Merhabalar, ben Volkan.
Ben Necati.
Ben Ulaş.
Ben de Barış.
Ben Özgür.
Dur lan.
Merhabalar, ben Aylin.
Merhaba, ben de Barış. Ben de Barış da olmuyor ya.
Ben de Barış.
Ben de Barış. Her şey o Barış.
Ben de Barış.
Ben de Barış.